Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Yani böyle yazı bekledim bekledim. Tüm dekorasyonları topladım. Yaz dekorasyonları yapmak istedim ama yaz bitti. Ama tabii ki de içimizdeki böyle kıpır kıpırlık hala da güncel hava sıcaklığımız azalmadığı için ben de dedim ki bu konsepti tamamen bitirmeden, böyle yazda tamamen bitmeden bir halledelim. Şimdi ben bu alanı komple açtım. Bu sene ve geçen sene dekorasyonlarımı topladım ve bir bu kısma yaz köşesi yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten uzun zamandır hayalim. Şu an açabildiğim kadar açtım. Son bir kısım kaldı. O kısmı açmadım ama yine de bu alan bana dekorasyonlarımla beraber anca yeter. Sizlerle beraber böyle güzel bir güncel dekorasyon yapmak istiyorum. Hatta sizleri de yorumlara bekliyorum. Böyle benim için fikirlerinizi tabii ki de yorumlara açığım. Şimdi ben bu kısmı düzenleyeceğim. İstediğiniz, beğendiğiniz alanı, eklemek istediğiniz böyle bir şeyleri yorumlarda belirtin. Hani şunu şöyle yapsaydın daha güzel olurdu gibisinden. Tabii ki de ben de değerlendiririm. Şimdi öncelikle depolanan dekorasyonlar kısmımıza bir geçtik. Daha sonrasında ilk önce şuraya böyle bütün eşyalarımızı bir yığalım. Hemen şöyle almak istediğim, kullanmak istediğim dekorasyonları kullanacağım. Şimdi şu kamp ateşini kullanmak istiyorum öncelikle. Sırasıyla gidiyoruz. Bu palmiye ağaçlarını tabii ki de kullanacağım. İlk önce palmiye ağaçlarını aslında dizebiliriz. Şöyle şunların hepsini bir koyalım. Daha sonrasında dizelim çünkü baya böyle yer kaplayacak bir dekorasyon. Hemen şunu şöyle koydum. Bunu da koydum. Şöyle çok fazla şey yapmadan. Tamam. Şimdi şu kısma bunu konumlandırdım. Ağacımızı. Bu kısma da şunu şöyle konumlandırdım. Şöyle ve şöyle. Neden aralara boşluk bırakıyorum? Çünkü zaten bu alanı verimli bir şekilde kullanmak için hemen şuradaki plaj kafemizi de kullanacağız. Tabii ki de bunu kullanmak için de hemen şöyle ağacımızı bir tık daha geriye alsak güzel oldu mu? Yok ya, şunu yine bir tık şöyle öne alalım. Tamamdır. Şimdi bu alanımız bizim plaj kafemiz oldu. Daha sonrasında tabii ki de şey yapacağım. Bunu da birazcık ortalayalım. Tam ortalanmadı. Tamam. Şöyle oldu. Bu kısımdaki boşluk bir bilemedim. Şunları tamamen ortalamak istiyorum. Sanki tamamen ortalandı. Tamam, bu kısım da oldu. Bu kısmın ağaçları da oldu. Hemen kaldığımız yerden devam ediyorum ve şöyle kullanmam gereken, kullanmak istediğim tüm yaz dekorasyonları, hatta tüm yaz dekorasyonları demeyelim de böyle sahille ilgili alanı tabii ki de kullanmak için tüm ürünlerimi çıkartmaya başlıyorum. Şimdi mesela şunu da kullanabilirim. Böyle hizmet eden hanımefendiler ve beyefendileri de Aktive edeceğim. Şunlar mesela kum oyuncaklarımız. Hemen devam ediyorum. Böyle tropik alanlarla ilgili olayları da tabii ki de alıyorum. Şimdi tabii ki de plaj sandalyemiz olmazsa olmaz. Tabii ki böyle hani bunları yerleştirirken tabii böyle içime sinmeyenleri tekrardan kaldırabilirim veya eklemek istediklerimi ekleyebilirim aklıma geldikçe. Çünkü az çok böyle dekorasyonlarım aklımda. Ya bunları da koyma sebebim hani tabii ki de sahilde böyle güzel bir şarkı eşlik eder yüzenlere, sörf yapanlara. Böyle burası tamamen bir sahil kasabası gibi bir alan oluşturmak istiyorum. Hemen şuradan şöyle devam edelim. Sonuna kadar bir gelelim. Aklımıza gelen ürünleri koyalım. Şimdi tabii ki de böyle plaj çit de vardı, hatırlıyorum ben. Çok fazla olmasa da yine bir plaj çitimiz de vardı. Onu da güzel bir değerlendirelim. Yer dekorasyonlarıyla ilgili neler yapabiliriz onlara da bakalım. Şimdi bunlar tamamen ideal buralar için, böyle şey içecek getiren, işte şarkı eşlik eden vesaire. Mesela bu şezlong da Farm Pass'ten gelmişti ücretsiz bir şekilde. Hemen bunu da aldık. Tam yani buralarla ilgili bir bisiklet düşündüm ama kumda tabii ki de bisiklet kullanılmaz. O yüzden şu aslında oltayla ilgili böyle balık tutan bir dekorasyon da istiyordum ama yüzme alanında balık da tutulmaz. Onu da bir düşünmedim değil. Hemen şöyle ilerleyelim. Aslında bu dekorasyon da çok güzel ama bir tık büyük geliyor bana. Bunu kullanamam gibi. O yüzden tekrardan yerine koyuyorum. Hemen şöyle devam ediyorum. Şimdi şu kum patika tabii ki de işime yarayacak. Bunu bir alalım. Daha sonrasında hala da bu sörflerle ilgili dekorasyonumuz devam ediyor. Onu da aldık. Başka almam gerekenler bitti mi? Yani şeyi bulamadım. Çiti bulamadım. Daha sonrasında şunu da alalım tabii ki. Şu kulübemizi de aldık. Yani çitler kısmına bakacağım. Çünkü gözümden kaçmış olabilir. Şu yer dekorasyonu da alalım bir. Cıvıl cıvıl olsun. Kafamda dediğim gibi bir böyle dekorasyon var. Umarım yapabilirim tabii ki. Plaj çitimizi de aldık. Bakın zaten tüm dekorasyonlarımın adı bile plajla ilgili. Şimdi hemen öncelikle şu büyük olanı bir kaldırıp şöyle bir köşeye konumlandıralım. Hemen konumlandırdık. Tamam. Bu kısmımıza yanına böyle morlu morlu olduğu için de hemen yanına bir dekorasyonumuzu konumlandırdık. Gayet güzel oldu. Bu arada bu barınak alanında kullanılıyordu ama ben bu şekilde böyle dekore etmek istedim. Şimdi tabii ki de burası böyle bir özel ücretli bir alan gibi düşündüm. Daha sonrasında burası böyle plaj alanımız ve bir şeyler satın almak isteyenler buraya geliyor diye konumlandırırsak eğer hemen şöyle Bunu da buraya koymuş oluruz. Şimdi ağacımızı şunu şöyle yapalım. Ağacımızı da şöyle mi yapalım? Tam böyle içime sinmedi şey kısmı bu alan. Ama neyse. Yani tam ortada olsun istiyorum. Bunu böyle yapıp o zaman bunu da yanına konumlandıracağız. Tamam. Hemen buradan tabii ki de şimdi buradan sörf tahtalarını alıp da daha sonrasında buraya arkadaşlarımız sörfe doğru yol alıyorlar. Hemen şöyle bu alanı da ne yapabiliriz? Şimdi çok fazla dekorasyon oldu. Yavaş yavaş gitmek istiyorum. Tekrardan şu sörf tahtalarını alalım ve döndürelim. Şu kısma konumlandıralım. Yani bu plaj kafeye tabii ki de hem yemek yemek için hem de sörf tahtalarını kiralamak için geliyorlar gibi olsun. Ön tarafta bizlere yardım eden iki tane arkadaşımız olsun. Hemen şöyle yan yana koyalım. Hizmet edecek arkadaşlarımız da bu şekilde. Şunları da şöyle yan yana konumlandırdık. Daha sonrasında hemen bu alanı böyle, tabii ki de burası bir işletme olduğu için yer döşemeleri de mevcut olsun. Hemen şöyle konumlandırıyorum. Tamam, bu kısmımız da böyle. Ama şey yapabiliriz ya. Tamamen böyle bu kısma kadar gelmesin. Böyle plajın şeyine. Tamam. Şöyle komple bu kısmı kaldıralım buradan. Tamamdır. Bu kısmı böyle hallettik. Tamamen dibe doğru yaklaşmasın. Tamam, gayet güzel oldu. Şimdi tekrardan yer döşemelerini daha sonrasından da halledebilirim. Şimdilik bunlar böyle dursun. Şimdi bu alana geçiyorum. Diğer alana geçmek istiyorum. En azından şunları şuradan bir kaldırayım. Hemen şuradan bu giriş kısma şöyle papağanımızı konumlandırabiliriz. Bu alanı çok hoşuma gitmeye başladı şimdiden. Şimdi şöyle bir oturma alanı koymak istiyorum. Ben de 4 tane plaj böyle sandalyeleri mevcut. Hemen dedim ki şöyle arkalı önlü sırayla ikili ikili otursunlar. Daha sonrasında ortalarına ateşler de yakabilirler. Hemen şöyle yanlarına da bu şekilde konumlandırdım. Benim bir tane çitler ve yollar kısmında mı artık bilmiyorum ama böyle umarım bulabilirim tarif ettiğim şeyi. Bu kısımda evet. Tamam, şöyle limonlu bir böyle yer alanı var ve bunu kullanmak istiyorum buraya. Hemen şöyle konumlandırdım. Bu kısımda böyle tabii ki de yer dekorasyonlarını da kullanacağım ama şimdi yavaş yavaş yapmak istiyorum. Bu alana içecek getirsinler tabii ki de. Şuradan şöyle içeceklerini de alabilirler. Bir tık geriye alalım şöyle. Şimdi buradan bir rattan bankımız vardı. Hemen bu alana ekstra olarak böyle oturma alanı konumlandırmak istiyorum.
Daha sonrasında burada güneşlenmek istediği için çok fazla ön kısımlarda kalmasın ve bunu da buraya konumlandırabilirim. Hemen şöyle bir tık şu geriye alsak tamam. Bu da güzel ve buradaki diğer boşluğa da şöyle yengeç dekorasyonumuzu koyabiliriz. En azından ağaçların arasına teker teker bir şeylerimizi konumlandırmış olduk. Şimdi şöyle yapsak biraz daha şöyle nasıl olur? Daha iyi olur sanki. Hah, tamam, bu arası birazcık açık kalsın. Tamamdır. Şimdi yavaş yavaş gördüğünüz gibi tanımlanıyor. Oluyor böyle. Hoşuma gitmeye başladı. Ama tamamen şimdi içime sinmeyen noktalar var tabii ki de. Hemen şunları şöyle bu plaj alanına konumlandırabiliriz aslında. Şöyle dur. Ay, o kadar çok malzemem var ki şu anda komple kafam karıştı. Şunları birazcık buraya alacağım. Şimdilik hemen kullanmak istemiyorum. Bu alanı bir giriş kısmı yapalım. Giriş kısmı olmadan odaklanamadım gerçekten. Hemen şöyle bir giriş kısmı yapalım. Buradan bir girilsin. Şöyle. Daha sonrasında şu kısım da şöyle. O zaman biz bunları bir tık da geriye alalım. Hemen buradaki dekorasyonları da kaldıracağım. Tamamdır. Bir tık şöyle aldıktan sonra rahat bir şekilde giriş kapısı yapabiliriz. Şuraya şöyle giriş yolumu da yapacağım. Buraya da geri kalanı da yapacağım. Tamamdır. Bu alan tamamen böyle güzel bir şekilde içime sindi. Çünkü giriş alanımız burada ve bir tık böyle geriye alsak fena olmaz. Tamamdır. Şu yolu da aynı şekilde hemen şöyle konumlandırayım. Bundan maalesef ki 5 tane varmış ama yine de tam oldu. Şu kısım şöyle plaj çitlerinden oluşan bir girişimiz oldu. Hemen bu alanda şöyle bir şarkı çalan domuzumuz olsun. Bu kısma da şunu da şöyle bu tarafa doğru alırsak bu kısma da hemen girişte şarkı çalmaya devam eden bir alanımız var. Tamam. Şimdi yavaş yavaş oturuyor. Dekorasyonlarımızı ve işte yer şeylerimizi konumlandıralım. Bu da tamam. 5 taneymiş zaten. Bunu da böyle yaptık. Şuraya da konumlandırdık ve bitti. Tamam, yavaş yavaş artık tamamlanmak üzere. Buradan giriyoruz. Tabii ki de kumlu yollarımız mevcut. Plaj çitlerimizle beraber. Hemen bu alana gelmek isterseniz bol bol şarkılarımız mevcut. Sizlerle ilgilenen tabii ki de yardımcılarımız var. Burada böyle plaj kafemiz mevcut. Hem yemek yiyip hem de bir şeyler kiralayabiliyorsunuz.
Deniz aletleriyle ilgili. Burada sörf tahtalarımız mevcut. Tabii ki de alan arkadaşlarımız da denize doğru ilerliyor. Bu alanımız böyle tamamlandı. Hemen bu kısma geçiyoruz. Bu kısımda yengeçler mevcut. Böyle oturup güneşlenen tabii ki de bir civcivimiz var. Daha sonrasında hemen bu kısımdan şöyle ilk yardımla ilgilenen birisi oturmak için böyle bir alan yaptım. Acil durum alanı. Daha sonrasında bunu hemen döndürelim. Böyle plaj oyuncaklarıyla oynamak isteyenler için de bu alanımız mevcut. Ay bunu da kaldırmış oldum yanlışlıkla ama çok da gerekli değil. Hemen şuradan bir yol yapmak istiyorum. Tabii ki de patikalarla ilgili. Hemen şuradan tabii ki de ayakları yanmasın diye böyle insanların bir alan yapacağım. Şöyle hemen yapalım. Bu alana da buradan böyle şarkı çalanlara eşlik eden böyle bir yol. Daha sonrasında hemen şuradan bol bol şarkılar olan, bol bol böyle ürünleri getirsin. Bunu da bir tık öne alabiliyor muyuz? Yok, alamıyoruz. Tamam. Bu kısım böyle oluşmaya başladı. Hemen şöyle etrafına bir çerçeve çizelim şunun. Tamam, gayet güzel oldu. Bu alanda bir tanesini kaldıralım. Tamam. Bu alanda bu şekilde yaptım. Bence gayet güzel oldu bu arada. Şöyle bir dekorasyon yapmak istiyordum uzun zamandır. Şimdi senaryomuz şu şekilde, girişimiz oldu. Bu alanımızı zaten anlatmıştım. Bu alanımız tamamlandı. Burada da böyle yengeç dekorasyonumuz. Tabii ki de sahilde güneşlenmek istemeyen böyle şemsiyesi mevcut bir civcivimiz. Oturmak isteyenlere bir rattan bankımız. Tabii ki de buranın minderleriyle, ücretli alanımızın minderleri de aynı şekilde. Burada da böyle işte güneşlenmek istemeyip yatmak isteyen bir alanımız mevcut. Burada güneşlenmek için şezlonglarımız mevcut. Ekstra olarak geceleyin oturmak isteyip de arkadaşlarıyla beraber içecek içmek isteyenlere de böyle bu şekilde ateşimiz yanıyor. Burada böyle plaj oyuncaklarımız mevcut. Tabii ki de sahilde olmazsa olmaz müzik, canlı müzik hem de eşliğimizde var. Buradan böyle işte içecekleri getiren hanımefendiler için zorluk olmasın diye de yolumuz var ve ekstra olarak burada da acil durum böyle gözetleme kulesi mevcut. Bence gayet güzel oldu. Tabii ki de palmiye ağaçları da böyle işin tamamen şakası ama palmiyelerimiz de böyle genellikle sahillerde olabiliyor. Çok içime sindi. Burası tabii ki de böyle bir plaj kafe olduğu için insanların kumdan ayakları pislenmesin diye de renkli bir alan yaptım. Böyle yazın cıvıl cıvıl tabii ki de her yer. O yüzden böyle renkli bir dekorasyonu kullanmak istedim. Bu alan çok içime sindi. Yani bu alanı açmasam bile tabii ki de tamamen dekorasyonlarım oldu.
Hepsinde dolu dolu olduğunu düşünüyorum. Bence gayet güzel oldu. Sizler olsaydınız nasıl yapardınız? Böyle bir eklemek çıkarmak istediğiniz bir şey var mı benim bu alanımda? Yorumlarda sizleri bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek ve fikirleriniz için sizleri yorumlara bekliyorum. Hoşçakalın.